Yeni bölüm, Engin'in artık yaşanan hiçbir şeyin tesadüf olmadığını kesin olarak fark etmesiyle açılır. Sıla'nın geçmişte attığı adımları bir bir zihninde birleştiren Engin, Metin'in klinikte bulunmasından, Hançer ile Cihan'ın arasına sokulan söylentilere ve konağın etrafında dönen karanlık oyunlara kadar her şeyin merkezinde aynı ismin olduğunu anlar. Bu uyanış, onu suskunluğunu bozmaya iter ve Engin ilk kez açıkça Sıla'nın karşısına çıkar. Ancak Sıla, her zamanki gibi gözyaşları ve mağduriyet maskesiyle durumu tersine çevirmeye çalışırken, perde arkasında Mukadder'le yaptığı gizli görüşmede asıl planın devreye girdiğini görürüz. Bu planın hedefinde ise Hançer'in zaten kırılgan olan ruhunu tamamen çökertmek vardır. Annesinin Esma olduğunu öğrenen Hançer, konağa dönüp Cihan ve Efehan'la kısa süreli bir mutluluk yaşasa da içindeki fırtına dinmez. Esma ile yüzleştiği sahnede yılların birikmiş öfkesi ve hayal kırıklığı patlar. Geçmişin hatalarını affedemeyen Hançer, artık kimseye güvenemem diyerek hem annesine hem de kendisine sırt çevirir ve duygusal olarak yalnızlığa çekilir. Tam da bu anda Sıla, sinsice attığı adımla her şeyi altüst eder. Hançer'i köşeye sıkıştırmak için ona biz kardeşiz yalanını söyler. Bu yalan, hem Hançer'i hem de Cihan'ı geri dönüşü zor bir yolun eşiğine sürükler. Hançer, bu sözler karşısında neye inanacağını bilemezken aklındaki tek düşünce Cihan'ı kaybetmemektir. Ancak bu ihtimalin ağırlığı kalbini paramparça eder. Cihan ise Hançer'in son günlerdeki tuhaf tavırlarını fark eder ve onunla konuşmak ister. Fakat aralarındaki sessizlik ve yanlış anlaşılmalar giderek derinleşir. Sıla, bilinçli hamlelerle Cihan'a Hançer'in bir şeyler sakladığı izlenimini vererek güven duygusunu sarsar. Diğer yanda Mukadder, bu kaostan faydalanarak Beren'i sahneye sürer. Beren'e, Cihan'ın yanında daha fazla görünmesini ve ona destek olan tek kişi gibi davranmasını öğütler. Böylece Cihan'ın zihninde yavaş yavaş şu soru büyür: yanımda gerçekten kim var? Beren'in konağı ipotek ettirerek yaptığı fedakarlık aile içinde geçici bir huzur sağlasa da bu sakinlik uzun sürmez. Sıla'nın Engin'e attığı iftiralar ve beceriksizlik suçlamaları yeni bir kavgayı ateşler. Engin artık susmaz, herkesin içinde Sıla'ya sert sözlerle karşılık vererek onun oyunlarını bildiğini ima eder. Bu çıkış herkesi şaşkına çevirirken, Cihan ilk kez Engin'in yanında durur ve ona destek olur. İkili, artık gerçeklerle yüzleşme zamanı geldiğine karar verir. Ancak Sıla son kozunu oynamaya hazırlanır. Hançer ile Cihan'ın en mutlu anını seçerek kardeşlik yalanını yeniden gündeme getirir. Bu sırada Hasret'in konağı terk etme planı yarım kalır. Çünkü yaşanacak büyük yüzleşmede o da istemeden gerilimin ortasında kalır. Metin ise Beren'in Cihan'a olan ilgisinin masum olmadığını açıkça dile getirerek Mukadder'in planlarının yavaş yavaş çözülmeye başladığını hissettirir. Bölümün finaline doğru dengeleri altüst eden sahne yaşanır. Hançer, gözyaşları içinde Cihan'ın karşısına geçer ve benden bir sır saklamamı istediler ama artık taşıyamıyorum der. Bu sözlerle başlayan ağır sessizlik herkesin yüreğine taş gibi oturur. Hançer'in gözlerinden süzülen yaşlar sadece bir sırrın değil, aylardır biriken korkuların, güvensizliklerin ve yalnızlığın dışa vurumudur. Sıla, yine araya girip durumu kendi lehine çevirmeye çalışır.
Hançer'in kafasının karışık olduğunu, çok yıprandığını söyleyerek onu daha da köşeye sıkıştırır. Ancak bu kez Engin sessiz kalmaz ve herkesin içinde Sıla'ya dönerek, "Yeter artık, bu insanların hayatıyla oynamaktan ne zaman vazgeçeceksin?" diyerek yılların öfkesini kusar. Bu çıkış Mukadder'i de rahatsız eder. Çünkü işler planladığı gibi gitmemeye başlamıştır. Hançer, Cihan'ın gözlerinin içine bakar ve gerçeği söylemekle onu kaybetmek arasında sıkışıp kalır. Sonunda titreyen sesiyle, "Bana kardeş olduğumuzu söylediler" diyerek Sıla'nın kurduğu büyük oyunun ilk perdesini aralar. Cihan bu sözler karşısında adeta donar. Aklı inanmak istemese de Hançer'in böyle bir yalanı uyduramayacağını bilir. Tam bu anda Mukadder söze girerek ortamı daha da alevlendirir. Üstü kapalı imalarla Hançer'in geçmişini sorgular ve Cihan'ın kafasındaki şüpheleri büyütür. Beren ise fırsatı kaçırmaz, Cihan'ın yanında yer alır gibi yaparak "Ne olursa olsun yalnız değilsin" der ve kendi planının taşlarını döşer. Bu karmaşanın ortasında Hançer kendini her zamankinden daha yalnız hisseder. Esma'ya duyduğu kırgınlık, Sıla'nın ihaneti ve Cihan'ı kaybetme korkusu birleşince ani bir kararla konağı terk etmeye kalkar. Efehan'ın arkasından ağlayarak "Anne gitme" diye seslenmesi herkesi derinden sarsar. Cihan, gözyaşları içinde Hançer'i durdurmak istese de aralarındaki görünmez duvar artık çok kalındır. Hançer, herkes için en doğrusu bu diyerek uzaklaşırken en büyük bedeli yine kendisi öder. Diğer tarafta Engin, Sıla'nın gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için Metin'le konuşur ve klinikte yaşananların arkasındaki bağlantıları birleştirir. Bu konuşma, Engin'e Mukadder'in de işin içinde olduğunu düşündürür ve onu ilk kez Mukadder'e karşı cephe almaya iter. Sıla'nın kurduğu yalanın çökme ihtimali artarken, o son bir hamleyle herkesi birbirine düşürmeyi başarır. Finalde Cihan, tek başına kaldığı odada Hançer'in bıraktığı küçük notu bulur. "Seni seviyorum ama artık sana zarar vermekten korkuyorum" cümlesi kalbine hançer gibi saplanır. Cihan'ın gözlerinden süzülen sessiz yaşlar, sadece bir aşkın değil, parçalanan bir ailenin de sembolü olur. Bu sahne, izleyiciyi bu aşk gerçekten bitti mi sorusuyla baş başa bırakırken, gelecek bölümde çok daha büyük yüzleşmelerin yaşanacağının güçlü bir habercisi olur. Beren, yaşanan karmaşadan faydalanarak Cihan'a biraz daha yaklaşır. Ona destek olmaya çalışırken, uzun süredir kalbinde sakladığı duygularını farkında olmadan açığa vurur. Bu yakınlaşma, kaderin planlarına hizmet etse de Cihan'ı derin bir vicdan muhasebesine sürükler. Bir yanda Hançer'e duyduğu büyük aşk, diğer yanda omuzlarına yüklenen sorumluluklar arasında sıkışıp kalır. Bölüm ilerledikçe Hasret'in de vicdanı rahat etmez. Hançer'in bu halde gitmesine izin veremeyen Hasret, onun peşinden gitmeye karar verir. Bu hamle, ilerleyen bölümlerde büyük bir yüzleşmenin kapısını aralayacaktır. Çünkü Hançer, sonunda tüm gerçekleri biriyle paylaşmanın eşiğine gelir.
Engin ise Mukadder ve Sıla'nın oyunlarını bozmak için gizlice harekete geçer. Cihan'ın karşısına çıkarak, eğer gerçekten gerçeği öğrenmek istiyorsan benimle gel der ve onu büyük bir hesaplaşmanın tam ortasına çeker. Bu yolculuk, Cihan için sadece başkalarıyla değil, kendi hatalarıyla da yüzleşeceği bir süreç olacaktır. Bölümün sonlarına doğru Sıla'nın kardeşlik yalanının ardındaki gerçekler yavaş yavaş su yüzüne çıkmaya başlar. Ancak Sıla, son bir hamleyle Hançer'i tamamen gözden düşürmek için yeni bir iftira ortaya atar. Bu iftira Cihan'ı derinden sarsarken, izleyiciye de artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı hissini verir. Final sahnesinde Cihan, gece yarısı tek başına arabasına binerek Hançer'i bulmak için yola çıkar. Bu an, hem büyük bir yüzleşmenin hem de kaderi değiştirecek bir kararın çok yakında olduğunun habercisidir. Cihan'ın bu yolculuğu sadece bir arayış değil, aynı zamanda kendi vicdanıyla yüzleşmesidir. Her kilometrede Hançer'i yalnız bıraktığı anlar zihninde canlanırken pişmanlığı büyür. Aynı sırada Hançer, sessiz ve ıssız bir yerde gözyaşlarıyla baş başa kalır. Esma'nın yıllar önceki tercihleri, Sıla'nın kurduğu yalanlar ve Mukadder'in acımasız sözleri zihninde yankılanırken, Hançer ilk kez belki de kimseye güvenmemeliyim noktasına gelir. Tam bu anda hasret, Hançer'i bulur. Ona sarılıp, kaçmak çözüm değil. Sen güçlü bir kadınsın dediğinde Hançer'in kalbindeki umut yeniden yeşerir. Ancak bu umut oldukça kırılgandır. Çünkü aynı anlarda Sıla konağa dönerek, Hançer'in Cihan'ı bilerek kandırdığına dair yeni bir iftira atar. Bu yalan özellikle Mukadder'in işine yarar. Mukadder, hemen Beran'ı Cihan'ın yanına göndererek onu teselli etmesini ister ve Cihan'ın Hançer'e dair son güven kırıntıları da sarsılmaya başlar. Engin ise artık oyunun tamamen farkındadır. Elindeki belgelerle Sıla'nın geçmişteki karanlık işlerini ortaya çıkarmak için büyük bir risk alır. Bu belgeler sadece Sıla'yı değil, Mukadder'i de köşeye sıkıştıracak güçtedir. Ancak bu hamle, Engin'i de ciddi bir tehlikenin içine sürükler. Sıla, gerçeğin ortaya çıkmasını engellemek için Engin'i susturmanın yollarını aramaya başlar. Gerilim giderek artar. Cihan, Hançer'e ulaşamadan konağa dönmek zorunda kalır ve orada karşılaştığı manzara karşısında adeta yıkılır. Herkes Hançer'in arkasından konuşurken, Cihan ilk kez gerçekten yalnız kaldığını hisseder. O sırada Beran'ın sessizce yanına gelip elini tutması, Cihan'ı daha da karmaşık duyguların içine sürükler. Alışkanlık ve güven arayışıyla, kalbinde hala yaşayan Hançer aşkı arasında kalır. Hançer cephesinde ise hasretin ısrarıyla Cihan'la yüzleşmeye karar verir. Ne olursa olsun artık gerçekleri saklamayacağım diyerek ayağa kalkar. Bu karar onu korkutsa da ilk kez kendisi için mücadele etme gücünü bulur. Ancak tam yola çıkacakken Sıla'dan gelen tehdit dolu bir mesaj her şeyi altüst eder ve Hançer'i yeniden tereddüde sürükler. Finalde Cihan, konağın bahçesinde yalnız başına gökyüzüne bakarken, eğer bir şansım daha varsa bu kez onu kaybetmeyeceğim der. Bölüm, Cihan ve Hançer'in kaderinin artık geri dönülmez bir yola girdiğini hissettirirken, Sıla ve Mukadder'in kurduğu tuzakların kendi sonlarını hazırladığının da güçlü bir işaretini verir.